Nihat Bey seni bir kalemde çizdi be abi. Gerçi o kadar da emeğim vardı sonuçta ama... Biz arkadaşlarla senin bu durumuna çok üzülüyoruz ama elimizden bir şey gelse...
Hep o itin yüzünden. Benim de o Yiğit denen üzerini çizecek bir şeyler bulmam lazım. Eğer bana yardımcı olmak istiyorsanız gözünüzü dört açın.
Aslında yapacak bir şey var ama...
Neymiş?
Şimdiden seni umutlandırmak istemem ama elimden geleni yapacağım. Bir bakmam lazım önce.
Bak, benim bu dediğimi yap. Seni para manyağı yaparım.
Böyle konuşma abi, çok bozuluyorum. Biliyorsun bir yerde hayatımı borçluyum sana. Paranın lafı mı olur?
Karar verdin mi?
Verdim. Kemal meselesini görmezden geleceğim. Kardeşimi korumak zorundayım sonuçta.
Oğlum nasıl bir işe bulaştılar bunlar? Kimi gömüyorlar o fotoğrafta?
Sarp Bey, size daha fazla bilgi veremem. Ancak size şerefim üzerine yemin ederim ki o adamın katili benim kardeşim değil. O fotoğraftakilerin hiçbiri değil. Onlar sadece birini korumak için böyle bir şey yapıyorlar. Bundan fazlası siz de çok iyi biliyorsunuz ki müvekkil gizliliğine girer.
Anladım. Al şu fotoğrafları yak kimse görmeden.
Hani insanın kardeşiyle inandıkları arasında kalması ne kadar kötü bir bilsen.
Bana şiş getirebilir misiniz? Şişle yün. Ayol evladım hava soğudu. Bak kara kış geldi. İnsanın açık kendine bakması lazım. Kazak öreceğim. Gerçi benim kürküm var ama e olsun.
Keşke beni anlasan. Bana bir tavsiye versen ben senin tavsiyene o kadar ihtiyacım var ki. Yiğit'i zapt edemiyorum anne. Bugün onu korumak için bir suça göz yumdum. Ama eğer ileride bu iş çapaklanırsa ben onu koruyacak kadar güçlü değilim.
Tamam, sen getir bana. Şişle yün getirsene oğlum. Öreceğim ben. Bak sana atkı öreceğim. Sen çok üşümüşsün be çocuğum.
Üşüdüm anne. Çok üşüdüm. Ayazda kaldım resmen.
Öreceğim, öreceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.